Ya Konyaaltı sahil şeridinde girdiğim her yerde bir metal kokusu artı suyun altında bir sürü metal vardı. Bunları çıkarmaya başladım. Günlük 150-200 kilo, 150-200 kilo, tam yaz boyu 25 ton demir çıkardım Konyaaltı bölgesinden. Bu sezonda yaklaşık 15 ton oldu. Bunları her gün ben günlük bazında ne kadar çıkardım, ne yaptım, ne ettim hep defter tutuyorum. Hem aile bütçeme katkı sağladı. Hem zaten demirler çok tehlikeli. Sezon başında, kış bitiminde işte sezon başında ben bu demirleri çıkartmaya başladım. Kıyıda öyle tehlikeli demirler vardı ki ya insanların ayağını kesecek, kolunu bacağını kesecek. Artı çok zararlı bir şekilde küf kokusu geliyordu. Konyaaltı sahil şeridinde 27 tane batık yeri biliyorum. Gelsin bana desinler yani yetkililerden. Bana desinler ki nerede var Erhan? Şurada şurada hepsini gösterin ve çok tehlikeli, paslı, küflü, inanılmaz derecede koku şey yapıyor. Yani bir çıkardığımız demirden zaten küfler suyun yüzüne çıkıyor. Ya o derece tehlikeli ve insanların ciğerlerine yapışacak şekilde şey yapıyor. 25 ile 30 bin arası. Sadece bu işe adapte oldum. Bir araba aldım kendime. Borçlarımı ödedim. Hani pandemiden kalan borçlarımı ödedim. İşte bu şekilde çıkardım aile bütçeme, aile şeyime katkı sağlıyorum. Bir şekilde öyle oldu yani. Pandemi benim hem çok zora soktu hem de hayatımı değiştirmiş oldu. Borçlarımı ödedim. Araba aldım kendime bu işten dolayı. Bir tane bu işi yapabilmek için bir araba aldım. İnancımızı kaybetmeyelim. Para kazanmak istedikten sonra her türlü kazanılıyor. Bakın ben denizden metalleri çıkartıp geri dönüşüme hem gönderiyorum. Hem devletimizin bütçesi hem de mavi dünyamız temiz olsun diye elimden gelen bütün çabayı gösteriyorum. Ya şöyle, o da tabii ki ilk başta şaşırdı. Bazen onu da getiriyorum. Kendisi <laughs> bana yardımcı oluyor, bakıyor. Hem çocuklar denize giriyor. Yani hem tatil hem iş gibi bir şey oldu benim için.